Merhaba, bugün sizinle e, pudingli, bisküvili tatlı gibi bir şey yapacağız. Babam da yanımda. Şimdi beraber yapacağız. İlk olarak tarife e, pudingimizi, yani toz pudingimizi bir böyle bir tencerenin, her, her evde olan bir tencerenin içine ilave ediyoruz bir paket. Ama yavaş yapın, yoksa hep her tarafa yaparsınız yani içine. <laughs> Sonra ha, telefon nerede bu arada?
Burada.
Tamam. Sonra içine dört su bardağı süt değil mi baba? dörttü.
Evet.
Ben yine de bakayım bir saniye, emin olamadım. dört diye hatırlıyorum. Bir daha bakıyorum. Aynen dört su bardağı süt. Buradan fazla dolu. Ağzı. Ha, evet. Ne fazla ne de az yani. Normal ağzını taşıyacak kadar da koymayın. Normal. Şöyle işte. Bundan dört tane dökeceğiz. Bir.
Doldur doldur.
Yok baba. Sonuncusunu fazla koyarız. İki.
Hmm.
<clears throat> Biraz fazla su dolduracağım. Üç. Ve son bardağımız dört. Az önce gimbal'la çekmeye çalıştık ama gimbal çok hareketliydi. O yüzden kaliteyi düşürmemek için gimbal'la çekmemeye karar verdik.
Kaç oldu?
Ve dört.
Tamam, bir de çeyrek koy.
Niye?
Sen bardağın bir, bir şeyini az az.
Hayır hayır, sonunda, sonunda komple doldurdum.
İyi tamam o zaman.
Şimdi başka bir şey değil mi? Değil, başka sütten başka.
Yok.
Tamam.
Ver.
Şimdi bunu biraz burada karıştıracağız baba. Ondan sonra ocağa götüreceğiz. İlk önce biraz burada e, içindeki opakları, topakları falan götürmek için biraz burada karıştıracağız. Daha sonra ocakta devam edeceğiz. Biraz şöyle yapayım. Bir saniye. Ay. Şöyle göstereyim. İçindeki opakları götürmek için, opak diyorum ya, topakları. İyice. Biraz karıştır.
Hocam bunu şeye koyuyorum.
Hayır, koy baba.
Buraya.
Aslında koymasan da olur, koymasan da olur.
Yok, koyalım, boş ver. Orada çünkü şey değil.
Şimdi ben ocağa geçeceğim. Baba, seni sahneye alıyoruz. Bisküvileri dizeceksin ya.
E sen ilk önce bir şeye koy.
Efendim. Ben şimdi ocağa geçeceğim. Siz burada babamı izleyeceksiniz. Ama siz ben biraz aşağı alayım. Heh, görün. Şimdi baba borcamı buraya koy ki görünsün kamerada. Ben ocağa geçeyim.
Kızım önce şey yap.
Şuraya şöyle koydum ocağa. Böyle işte bildiğiniz ocağa koyduk işte. Kaynayana kadar şey yapacağız yani. Karıştıracağız. Bak sen borcamı falan ayarla, ben sana çevireceğim şeyi. Altını açıyoruz.
Açtım. Şimdi bunu hiç bırakmadan ee, karıştırıyoruz ki gidiyordu. Karıştırmasak e, dibine yapışabilir. O yüzden yani. Bu arada sen bisküvileri dizerken takip modunu kapa çünkü çok sarsıyor. Bunu işte e, arkadaşlar kaynayana kadar yapacağız. Şimdi baba sen borcamımızı hazırla. Bisküvileri dizeceğiz çünkü. İlk katı.
Niye böyle tam açılmadı?
İstersen ayarlayayım. <laughs> Beni görün, başka yerleri görmeyin. Lan kimde o? <laughs> Abi bir şey olmaz ya, açıldığı kadar. Ha.
Hı?
Şimdi ama sen orada borcamını hazırla. Ben bunu kaynatana kadar biraz şöyle bak. Ha. Ha. O kadar da gitme lan. Ha. Bak istersen şu kepçeyi, kepçeyi bana ver bak. Şşt, gel lan. Bak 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 bak. Beni sinir edecek. İsteyen kişi Oğuzhan Bey, yani abimiz ama yapan biz. Hah, oldu canım, hazıra konacak. Bak gördün mü? <laughs> Neyse. Tamam abi, boş ver boş ver ya. Olduğu kadar sabahtan beri uğraşıyorsun. Gayet de görünüyor yani şu an. Baba borcam.
Sen saçına dikkat et. Kızarttın. Sen ver o zaman, sen git kirpik kafanı kapat bir.
Bak.
Evet hadi.
Tamam. Toplayayım.
Aynen, topla gel. Bakalım. Hop.
Baba takip modunu kapatacağım.
Kapattım da şurayı bir iptal edelim.
Açtın mı? Ha. Tamam sen karıştır baba, ben şu saçı toplayayım.
Şey nerede çöp poşeti?
Alacağım alacağım şimdi.
Bunu şarjını taksana bakalım.
Saçımı topladım. Geldim. Takayım.
Vallahi şu an oluyor mu? Olmuyor sanırım.
Öyle mi? Oluyor mu?
Bilmiyorum vallahi. Şarjın kaç ki?
Tak çıkar bir daha.
Biraz sarsacağım şimdi ama. Neyse ya bir şey olmaz. Belki de videodan dolayı ses çıkartmıyordur. Şimdi baba sen borcamımızı hazırla.
Borcam hazır.
Tamam koy baba. Ha, tamam durmamış. Şimdi ben bunu karıştırırken siz babamı izleyeceksiniz çünkü babam bisküvi dizecek. Ha, bir kat dizeceğiz değil mi yani? Mantıken bir kat.
Önce bir kat diziyoruz.
Bir kat diyoruz, sonra puding, sonra sonra bir daha.
Üstüne puding koyuyoruz. Gezdiriyoruz.
Aynı işlem yani bitene kadar.
Sonra bir daha, sonra bir daha. En son üstüne diziyoruz.
En son üstüne şey, ay şey yapacağız aynen.
Sonra şey, Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi varsa tabii. İster koyuyorsun ister koymuyorsun. Sen kalmış bir şey.
O sana bağlı değil mi? Bu şekerpare de oldu mu acaba?
Ben sen bisküviden bir paket aç. Onu boş ver şimdi, onu sonra bakarız. Saçımı topladım değer yanar falan diye. Komple açtım altını.
Kısık ateş ama.
Biraz biraz kıstım, biraz açtım. Orta derecede şu an en küçük göz orta derecede kaynamasını bekliyorum. Tamam, onu zaten kenara çek. Borcama koyarsın. Gimbal'ı şuraya koyarız. Şimdi babacığım kamerayı sana yerleştiriyorum. Bir saniye, şimdi kamerayı çeviriyorum. Aa, e, istersen gimbal'ı şuraya koy. Bir dakika, şunu ilk önce çevireyim şöyle. Heh, tamam. Biraz kaldıralım. Borcamı görsünler, seni mi görsünler? Borcamı görsünler, tamam.
Borcam borcam.
Şöyle koy. Tamam, tamam şimdi bak baba görmeden. Şimdi arkadaşlar bir kat dizeceğiz. Böyle mi diziyorduk kızım? Bence böyle dizelim.
Fark etmez, nasıl istiyorsun.
Böyle dizelim.
Yok böyle olmadı. Şöyle bir denesek ne olur?
İyi tamam böyle dizelim. Yani fark etmiyor ya. O en, en köşelere bak kırarak koyacağız en son. Bu şekilde yan veya düz, hani size kalmış, bunun herhangi bir dizme şeyi yok. Kafanıza göre dizin. Yandaki kalan e, boşluklara bir bisküvi sığmayacağı için oraya bisküviyi kırarak koyacağız. Böyle ikiye falan bölüp kenarlara yerleştireceğiz.
Boşluk kalırsa hani kötü durur. Daha doğrusu kötü durmaktan değil. Bisküvi tadı gelmez. Ben istersen biraz daha kır onu. Tam, tam olarak oraya oturması gerekiyor onun. Kır biraz daha. Kır kır. Aa, baba olmaz öyle, sıkıştırma. Şunu biraz daha kır. Çünkü bak orası kalkmaması gerekiyor normalde.
Dur. Dur bakayım.
Böyle. Oturacak yani. Hiçbir tarafı kalkmayacak.
Kızım o kadarını nasıl ayarlayacağım ben?
Bak ayarlayacağım. Biz nasıl ayarlıyoruz annemle?
Ne bileyim o anan senin.
Baba.
Tamam oldu oldu.
Sıkıştırmadın değil mi?
Yok.
Hı, tamam. Onu da biraz kır. Şimdi arkadaşlar birinci katımız hazır. Pudingimiz daha sıvı. Ters çeviriyorsun baba. Çevir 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 çevir. Bas bas bas.
Bana gel döndü.
Ben sen böyle getir çünkü bak orada dönemiyor. Duvara değiyor. Biraz ileri getir. Heh.
O zaman al.
Getir ben ayarlayayım. Biraz kaldırayım şöyle de. <laughs> Neyse böyle kalsın. Bak sonradan yapıyorum. Kafayı yedim. Hı, tamam. Evet. Şimdi birinci kat hazır. Ee, şimdi puding kaynayacak. Şimdilik videoyu kapatıyoruz. Ee, kaynadıktan sonra geri açacağız. Bu sefer bir telefon çaldı.
O değil de sen kızım verir misin bir dakika?
Bak senden güzel yaptı.
Daha güzel yaptın onu, ben bir şey demedim de burayı kapatmamışsın.
Aa. Aa, bisküvi yedin mi? Getireyim şey bisküvi.
Bisküvi açsan iyi olur.
Nerede? Ha, orada.
Ya poşetin içinde.
Şimdi şu arkada gimbal'ın flaşı açılmış, onu kapatayım. Aha. Çünkü bize bir yararı yok. Tamam. Bisküvi yetmedi, bisküvi açtık.
Bu son katmanı değil mi?
Evet. Baba biraz fazla mı oldu?
Üstüne iyice yayarız işte onu da. Benim oğlum susmamıştı. Hele hele.
Ne?
Susmayacak tabii.
Heh.
Eser kafayı yedi.
Ver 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 çabuk.
Ha, yemiş iyice. <laughs> Neyse. Dök. Ama her yere yay baba. Biraz şöyle dökün.
Geliyor geliyor geliyor.
Oraya gidelim. Ha, oraya. Hep ağlamış mı?
Kim?
Hep ağlamış.
Öyle diyor, durma diyor senin oğlun diyor.
O bol çikolatalı oldu üst katı.
Ne güzel işte.
Biraz uzun. Tam dibinde sıyırırsın, hallederiz.
Onu da sen halledersin. Sıyırma işini de.
Şimdi dümdüz yapacağız burayı. Yoksa annem kızar. Ya niye böyle katı oldu onu anlamadım.
Ya dibi ya işte, tam karıştıramadık demek ki. Ver bir dakika.
Al bak sen ye. Ama dümdüz yap. <laughs> Aa, neden olduğunu anladım.
Hı.
Bir tık yakmışız.
Yakmadık kızım işte, karıştırmadık.
Bir tık karıştırmamışız veya yakmamışız. <laughs>
Neyse canım, ilkinde olur canım öyle şeyler.
Yani.
Herkes anasının karnında mı öğreniyor?
Saat kaç bu arada? Saat iki kırk üç. Yani iki kırk üç geçiyor. Bunu şimdi yapacağız. Dolaba koyacağız daha sonra biz bisküvi. O zaman abim bisküvisini alsana. Niye?
Kızım şu an oruçluyum ben, yoramam kendimi.
Tamam.
Sen onu ye güzelce. Hı. Hı.
Şimdi yaptık. Bu şekilde oldu. Şimdi aynen.
Olay budur.
Şimdi bunu dolaba koyacağız.
Hindistan cevizi var mıydı bizde?
Bir bakayım.
Bakayım.
Ne bu değil. Bu, bu. Bu ne? Bu sanırım. Aynen bu. Cevap. Hindistan cevizi bulduk. Bir tadına bakayım da sonra ölmeyelim. <laughs> Hı, aynen aynen.
Az daha ağzıma sürecektim.
Hmm.
Ya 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 hızlı. Ey, ey. Ha. Evet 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 evet.
Daha bekle.
Şu köşelere köşelere.
Aman ben şefimi de oldum böyle. Mi?
Tamam, güzel.
Ya dur.
Tamam tamam, şuraya da dök, tamam. Kız daha şey harcadın ya. Çık çık.
Son hal bu. Şimdi sandviçini döktük. Elhamdülillah bunu da yaptık. <laughs> Böyle şunu alın kapatayım.
Hı.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın.
Yalnız bir şey söyleyeyim.